Selamlar Kova burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisindir. Şimdi bakımımız zamansız zamandan bir bakım. Ne zaman izlerseniz o ana ait bir bakım olacak. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir bakayım neler var dışarısında. R, O, M, D, C harfi olan, isminde bu harfler olan bir kadro toplanıyor, toparlanıyor gibi. Bakın bu da aslında özlemi anlatıyor. Özlediğiniz kimseler var. Yani o grubu tekrar kurmak gibi, o ortamı tekrar oluşturmak gibi bir çaban var. Bu çaba bunun içerisinde gözüktü. Harfleriniz bunlarsa, yani işte A kişisi, B kişisi, artık harflerini verdik. Bu harfler varsa ya da yer, durum, hepsini bir arada topluyorsunuz. Daha dediğim gibi özlem içerdiği için yani ortak hareket etmeler de olabilir. Böyle birazcık gözyaşı dökmek var ama o gözyaşı güçsüzlükten değil, aslında mutluluktan dökülecek gibi hissettim. Kalp parlamak istiyor. Şu an amacına ulaşamamış bir kalp olabilir. Yarısı bu tarafta kalmış, bakın yarısı bu tarafta daha belirgin. Kalbinizin yarısını sanki bir başka yere koymuş gibisiniz. Bunu söyleyelim. Yani tam olarak istediğiniz kimseyle veya durumla iç içe olmayabilirsiniz. Bir nedenden dolayı o sahip olduklarını geride bırakmak zorunda kalmış olabilirsin. Bu ilişkisel çaban içinde gene böyle. Kalbin yarası bu tarafa geçmiş. Zorunda kalmak var burada. Ama sizden hani böyle uzaklaşan enerjiler varsa. Bakın burada bir köpek çıktı. Bu köpek aslında dost enerjiden bahsediyor. Sahip oldukların böyle tekrardan dönme hali var. Burada bir toparlanma hali söz konusu. Bu köpeği sen yönetiyor olarak çıktın aslında. Öncesinde de böyleymiş. Sonrasında da böyle olacak bir takım şeyler var. En azından hayatınıza dost diyebileceğiniz, dostum diyebileceğiniz bir insan geliyor. Bunu gösterelim. Yol ayrımları yaşanmış olabilir. Yol ayrımları var. İkiye bölünmeler var. Ama işte o birleşimler, o toparlanmalar için süreçler başlatılacak olabilir. Bakın bir şeytanınız var burada. Bu aslında siz değilsiniz. Şuradaki sizsiniz. Onun karşısında böyle dimdik ayakta durabiliyorsunuz. Bu şeytani yapılardan bahseder. Birazcık gücünü kötüye kullanan bir kimseden bahseder. Burada ona galip gelebileceğinizi söyleyelim. Karşı taraf açısından yenilgiyle sonuçlanacak bir savaş var.
Biri musluğun ağzını artık açıyor. Elinde bir musluk var. Size böyle bolluk bereket akıtacak bir iş, bir kimse, bir durum hayatınıza gelebilir. Bunu da böyle yorumlayayım. Tek başınıza böyle bir karanlığın içerisinde eğili bükülüyken birazcık işler yolunda gitmiyor olabilir. Birazcık kaygılı hissi görüyor. Şöyle kendinizi kaygılı hissediyor olabilirsiniz. Bakın bu durumları aşmak var. O yani iki durum arasında, iki şey arasında kalıp da sıkışma enerjisi de olabilir. Hayatınıza yeni durumlar girebileceğini söyleyebilirim. Yani eskide kalmak, eskiye çok kapıyı açmak yerine her ne kadar burada yarım enerjiler toparlansa da sen yeni şeylere de meyilli olarak görünüyorsun. Burada bir kadın var ve o kadına yapışan da bir çocuk değil, bu kara kedi var. Kara kedi gibi bir şey yapışmış böyle. Öncesinde de var olan, şimdi de var olan bir takım problemler aşk, iş, ilişki hayatınızın, işte sağlık hayatınızın üzerinden çıkıyor diyebiliriz. Ben şurayı şöyle süzdüreyim. Evet, bakalım bir. Çok da güzel. Bakar mısınız şu akışa? Mis gibi taptaze, yepyeni. Hareketlenmeler var. Şuradaki kuşunuzu görüyor musunuz? Dağ burada onun kanadı gibi çıktı. Siz belki balık olarak görüyor olabilirsiniz ama bu gagası falan böyle bir kuş olarak çıktı. Ama bu kuş gözleri kapalı. Biraz uyuyor. Yani kanatlarını açma vakti senin için gelmiş. Birazcık pürüzlü işlerin varsa onun yok olabileceğini söyleyebiliriz. Ama kuş haber demek. Kuş sevdiklerinin haberini getiriyor. Özlediğin yerlerden, kimselerden, durumlardan haber getiriyor diyebilirim. Ya bir zaman sonra bu kuş uyanacak. Zaten sizin üstünüze kapanmış bakın. O kadar güzel geldi ki böyle bir yumuşak bir hareketi var. Yumuşak bir şekilde konması var. Sizi böyle ürkütmeden belki yeniye kapınızı açtıracak. Yani illa kalbinizde böyle mühürlü enerjiler varsa oradaki enerjileri kırdıracak bir takım şeyler görünüyor. Ben şöyle süzdürmek için o tarafa çevirdim. Biraz beklesin. E, Y, D, F harfi olan bir kimseyle baş başa bir görüşmem var. Karşı taraf bu harfleri içeriyor. Elinde böyle bir hazineyle, bir parayla gelmiş. Bu paraya siz de ortak olacak olabilirsiniz. Bir sermaye gibi herhangi bir mal varlığı var bu insanın, size getiriyor, gösteriyor gibi. Anlatabildim mi? Ya da sizin bir sıkıntınızı, bir borcunuzu ödeyecek de olabilir biri. Kim öder ki falan diye olabilirsiniz ama böyle görünüyor yani. Bakar mısınız? Kesenin ağzını açan biri diyeyim ben. Şu da siz. Siz aslında ona karşı bir aşk duyuyorsunuz. O da artık kesenin ağzını açıyor.
O ikisi öyle güzel kondu ki şu kuşunuzu hatırlattı bana böyle bir. Yavaştan böyle bir geldi ikisi oraya bir kondu. Bakalım. Eril dişilden de alayım. Şimdi bir kere burada oturaklı, ne istediğini bilen yerli enerjiler var. Bir yerleşik hayata geçmek de istiyor olabilirsin. İşte ev kurmak, yuva kurmak vesaire. İmparator enerjisi güçlü enerjilerdir. Tuttuğun altın olacak demek. Tuttuğun altın oluyor. Şimdi duygusal bir tarafım var. Kalpte birazcık yaralar, birazcık sıkıntılar var bakın. Kalp yaralanmış, kalp sıkıntılar duyuyor. Kırılmış birine, üzülmüş birine, inandığınız şeyler sizi şu an enerjisinde yanıltmış olabilir ama o yanılma enerjisinden çıkacaksınız. Bir zaman sonra bakın tamamlanma var aslında kupa onlusuyla. Her durumun için geçerli olabilir. Ama daha çok ailesel ve ilişkisel olarak bir tamamlanma gözüküyor. Böyle bir toparlanıyorsun ama tek başına değilsin. Bir konuda yalnız olmadığını görmek seni baya baya mutlu edecek. Bunu söyleyelim. Güç kartında da ego çatışmaları olsa da yani o ego, gurur vesaire bunların vermiş olduğu yakıcılık bir kere iki insanın arasından çıkacak. Ve size geçerli tılsımı uzatan bir insan var. Bunu da gösterelim artık. İş teklifi de olabilir bu. Zaten olayın ortada kalmış. Nasıl bir yönde hareket etme, nasıl bir hareketlenme yapmak istediğini bilemiyor olabilirsin. Zaten bakın burada da öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer demişler. Şimdi orada dedik ki ego çatışmaları aynı. Birebir aynı kartlar. Belki birazcık bencil düşünmeyecek bir karşı taraf veya siz olabilirsiniz. Paylaşım enerjisi artacak. Zaten birazcık sahip olunanların kıskanılması vardı. İçinde böyle bir şey gördük. Hani dedik ya daha böyle musluğu açacak, kesenin ağzını açacak bir insan. O tılsımlar uzatılmış artık. En azından hak ettiğin değeri artık göreceksin. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşandığında kutla. İşte tuttuğunuzun altın olmasıyla amacınıza ulaşmak aynı kapıdan geçiyor.
Beni kendi halime bırakman gerek, çok sıkıyorsun ve baskı altında hissediyorum. Şimdi karşı taraf bu enerjide olabilir. Tabii sadece baskı vesaire bunlar mı var ilişkinizin üzerinde? Hayır. Kalbiniz kırılmış bir kere bu insana. Yerli yersiz bir çatışma haliniz olabilir. Yani memnuniyet dereceniz azalmış bu insandan. Gecikmeler var. Bu insan gecikme yapıyor olabilir yani. Hani bir şeyi hızlandırabilir, yapabilir. Ateş enerjisi var çünkü ama yapmıyor, harekete geçmiyor. Beklentileri hep havada bırakıyor olabilir. Bundan dolayı biraz gönül koymuş, kırılmış ve uzaklaşmış olabilirsin şu kartla. Duygusal taraflar ama açığa çıkmış bu yalnızlıkta, bu belirsizlikte birazcık yani o uzaklıkta, o iletişimsizlikte hani siz biraz duygusallığa vurmuş olabilirsiniz. Ama sonradan öyle bir güç elde ediyorsun ki bu ilişkinin ipleri sana geçiyor. Araba kartıyla bu ilişkinin önü açılıyor diyebiliriz. Hız kazanması, ivme alması, hiçbir şekilde hiçbir baskı altında kalmadan size dönüşü, gelişi veya iletişim kurma hali söz konusu. Yani şu kapıldığı enerjiler ego enerjisi falansa, ego çatışmaları vesaire, bir kere bu enerjiden çıkıyor bu insan. Bunu söyleyebiliriz. Başardım enerjisi var. Bu hangi gruptan olabilir? Koç Aslan olabilir. Koç burcu, Aslan burcu olabilir istediğiniz kişi. Koç Aslan Yay olabilir. Bakın olabilir diyorum. Bunu da söyleyelim. Yoksa da ateş enerjisinde kendini buluyor. Yani eylem yaptığı zaman doğru zaman doğru yerde yapan bir insan olarak görünüyor. Yani beklemesinin bir sebebi var gibi. Sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.